Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Stoneblock'a devam ediyoruz. Bugün tam tamına 9. bölümle karşınızdayım. Şurada sürekli yanıp yanıp duruyor ya. Tam burası burası yanıyor. <laughs> Karşınızdayım. Video dışı birkaç çalıştım. Sonra dedim bu işi biraz video içinde yapayım. Millete göstereyim dedim. O yüzden devamını getirmedim. Burada sistemi buraya taşıyorum. Buranın da yollarını biraz değiştirdim. İzlediniz zaten. Hızlandırılmış bir şekilde göstermişimdir. Buraya yavaştan taşıdım. Burada kompresliyoruz. Şu wooden'ları da artık biraz azalttım. Ama şimdi bu iş için bize biraz kablo gerekecek. Çok yavaş oluyor çünkü. Onun için de alloy smelter lazım. Orada durdurdum. Dedim bunu millete göstermeliyim. O yüzden geldim buraya. Reigns of Infinity. Şunları yapalım. Evet. Bunu yapalım. Stone Gear, Cobblestone, Çubuk. Birds Silent gibi bir şey demiş ama nedir bilmiyorum. Make your first makine, aynen. Machine cases. Makinelere giriyoruz. Şuradan biraz da cobblestone alalım. Yani şundan yaptık. Fırın yapacağım. Bir tane daha. İki tane fırınımız oldu. Bir tane de bucket olacaktı. Varken olanı kullanalım. Hemen alloy smelter'ımızı yaptık. Çok önemli. Şuraya koyarım genelde ben de. Şunun enerjisi bitmesin. Şuna bir kömür bulayım. Şunu doldurdun herhalde. Aynen. Tamam, tamam. Şöyle 6 tane biraz verelim. Demir ve Ender gözü lazım bize. Ender gözümüz olması lazım. Aynen o şekilde.
Ender gözünü yaptık. Bir de conduit. Şu lazım, tamam. Şu lazım. Şunu yapmamız lazım. Çakıl ve kum lazım. Kum var. Çakıl da var da. Çakıl nerede var acaba? Ben şöyle biraz çakıl alalım. Benim şuraya mı attım? Evet. Şunları kıralım. Hep beraber, hep beraber. Bu conduit'in şunu yapmamız lazım. Kil lazım. Kil umarım vardır. Kilin yapımı çok uğraştıran bir durum. Tu. İşte yapalım. Yok, hızlanmadı. Bizim de dust lazım. İki tane aynı. Bir tane yetiyor mu? Yetiyordur. Şu oldu. 9 tane yaptık, güzel. Şimdi biz şurayı alayım. Bunu bir de altın kompreslerini de yapayım. Şunu da alayım. Şöyle bir yollamasyon. Yer yoksa şöyle yapalım. Doldu mu? Doldu. Depolama doldu. Sallayabildiğimizi sallayabiliriz. Şimdi burada bayağı bir suyumuz olacak. Hadi. Kil lazımdı. Kille şimdi kovaları ver. Burayla bir ihtiyacımız yok değil mi? 60 olmayayım ihtiyaç olanı. Yok, tamam.
Dust'ımızı da koyalım. Oldu. Kilimizi aldık. Şimdi şunu da yanıyormuş. Çok iyi. Item conduitlerimiz de hazır. Hazır ve hazır durumda. Aynen bu şekilde. Bunu yapmamız bayağı işimizi kolaylaştıracak her açıdan. Her eşyada. Şimdi bir tane koyacağım. Buna önce compressed cobblestone yapacağız bunu. Burayı always active yapacağız. Burayı da insert yapıp şu an geliyor olması lazım. Aynen. Buna şunlardan vereceğiz bayağı. Sonra bundan çıkanlar buna gelecek. Buraya bir tane autocrafter yapmamız lazım. Ya da autocrafter değil de şundan da yapabiliriz. Değil mi? Otokompresör. Bir daha sıkıştıracağız. Sonra eleyeceğiz. Evet. Bir kompresör daha yapalım. Kompresör daha yapalım. Returning demiş. Ben bunu yapacağım. Demir 4 tane crafting table demiş. Çok iyi. Pahalı bir şey gibi görünüyor ama işimizi görsün de. Hoppa. Tamam. Bir de benim şeylere ihtiyacım var. Kömür jeneratörü. Bir tanesi orada, bir tanesi orada. Evet, kömür jeneratörü lazım. Halledeceğiz artık. Bir tanesini buraya koyduk. Bir tanesini buraya koyduk. Bu da bayağı toplamış değil mi diyorum. Şimdi buraya bir tane daha atacağım onu. Always active, bunu da insert yapacağız. Bundan da buraya aktaracak. Sonra bundan çıktığında sieve'e gelecek, elenecek. Ondan sonra doğru sandığa. Sandığı demir yapabiliriz o zaman. Ya da bunları ayrıştırıp da yapabiliriz. O iş uzayacak. Onu şimdi buraya yapmayacağım.
Sonra bunu da always active insert bam. Bitti. Sistem bu kadardı. Ama tabii dediğim gibi kömür jeneratörü lazım. Nasıl yapayım o işi? Hem bunlar bir tane de yetmiyor. İki tane de yapmak lazım. Bayağı yapayım ben. Hemen şunu buldum. Bulduğumu alıyorum. Şunu koydum. Redstone'umuz nerede acaba? Redstone var. Altın var. Tamam. Şimdi şundan bir lapis de ver. İki tane yapıyoruz. Sen oraya ne kadar daha yap? İki tane daha yapalım. Değil mi? İki tane daha yapalım. 8 tane bundan. Kömür lazım. 4 tane de kömür jeneratörü aldım. Bu işte bitti. Bu neymiş? RF Tools. Starting RF Tools mu? Ne alaka? Yaptım ben sana bundan. Niye öyle oldu? Bu da RF Tools değil mi? Evet. Bilmiyorum. Niye öyle dedi? Sıfırlandı mı ki? Şimdi buna da lazım. Da buna öbüründen yapacağım. Şimdi bunları şöyle vereceğim ama. Buraya bir de kapak yapalım. Kapak yapacağız, bilmiyorum. Ben yapacağım artık da. Nasıl olacak bilmiyorum harbiden. Ya da yapmayak ya, kırar mıyız bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bir blok arkalarına boşluk bırakalım. Böyle devam ettirelim. Şunu da şöyle kıralım.
Aha da bu şekilde. Hepsini kırıyorum şimdilik. Şöyle boşaltalım bir arka tarafını. Tamam. Bir tane de şuna yapalım. Survival Generators demiş. Belki daha iyisini de yapabiliriz. Yetiyor bu. Survival Generators demiş. O çok basit bir şey yapalım hemen. Yapıp geleyim. Acıktık ya. Bir tane daha yaptım. Kömür alayım biraz ya. Kömürümüz bayağı azaldı ama idare edecektir herhalde. Odun kömürü işine gireceğim ya. Odun kömürü hızlandırır bence işimizi. Survival'ları şunu atacağım. Aslında hepsini ortak elektriğe de bağlayabilirim. Ama bunlara da gitmez yani. Aslında çok daha mantıklı geldi. Çok mantıklı geldi kulağıma ama şimdi kablo yapmaya uğraşmak istemedim. Sonra kablo yapacağız bir de. Onun için biraz da. Aslında malzemelerimiz var ya. Ortak elektrik mi yapsak? Çok daha hızlandırır bizim işi ama. Şimdilik şöyle olsun da. Aynen bu şekilde. Buraya akacaktır herhalde. Ama bunun mesh'i yok. Zaten buna daha gelmedi. Bunu da insert yapacağız. Always active. Aynen. Bir tane mesh'ini getirelim. Mesh'ini de burada. Bir de ona elmastan olan o şuna elmastan olanları takalım. Hızlansın. Çok yavaş böyle. Bunlar var. Bunda var. Bunu verelim. Bunu da verelim. Bunu da verdik. Tamam, bunlar ikisi canavar zaten. Buna da odun kömürü vermiştik. Aha da bitti.
Bundan buna, bundan buraya, ondan da buraya. Çok temiz sistem oldu. Gerçekten lazımdı. Yani otomatikleştirmek. Şurayı düzeltiriz artık. Bak, compressed cobblestone'lara bak. Bunları da taşıyalım, öyle sieve'lesin. Nasıl yapacak bilmiyorum. Ona ama sıkıntımız var ama. Böyle bir sıkıntı var. Bunun buraya bir tane wrench lazım ama. Buradan bağlayayım. Extract yaptım. Compressed cobblestone'ları da yolladım. Buradan alır. Artık yani zamanla alırsa alır, almazsa canı sağ olsun. Ama en azından orada birikiyor biraz. Tamam. Böyle bir şey yapmam lazım ki nasıl yapacağım onu? Bunu da bilmiyorum ama düzeltelim bir de. Böyle bir şey yapmam lazım ki hızlandırmam lazım ama elmasımız çok zaten. Değil mi? Kendi sandık yapayım ben. Son sandıklar artık. Oh be, rahatladım. Envanter rahatladı. Ben rahatladım. Toplu bir biçimde rahatladık resmen.
Bakalım. Compressed Diamond Hammer. Hızlanacak mı? Merak ettim. Yoksa ben kendim de kullanabilirim ama. Hızlanıyor. Değil mi? Hızlanıyor. De. <laughs> Odundan çok sıkıntımız var bizim, bundan ben bayağı yapacağım. Her şeyi. Onu da koyabilirim herhalde. Bakalım ne kadar hızlı olacak. Göreceğiz. RF yetişmiyor. Neden? Kömür yok. Yetişir herhalde RF. Evet. Ama hala yetişmiyor. İyi enerji kaynağı yapmamız lazım. Biz gibi bakacağız. Verebiliriz artık yavaş yavaş. İyi gitmiyor sistem. Oraya ortak elektrik bir şey yapmam lazım benim bunlara. Çok yavaş bir ağaç işini halledeyim ya. Allah şunu halledeyim. Big Bonsai Pot demiş. Bayağı bir yapayım onu. Şundan. Honey Bonsai Pot demiş. Bula kil, evet. Can sıkıcı yer buraymış. Aa, yap. Alıyormuş.
Kırık taşta durduralım. Hayır ya. Tamam. Shift mift yokmuş. Dümdüz basıyormuşuz. Buradan dust'ları alalım. Bir tane daha alalım. Şuradan yaprakları alalım biraz da. Biraz daha üretmemiz gerekecek. Evet, şunu da aldık. İkisini de fullledim içine. Şunu atalım. Yakalım sisteme. Nasıl çalışıyor, iyi mi? Hızlanman lazım da enerji yetmiyor büyük ihtimalle. Bunlar eğer sıkıntısı yoksa bunlar yavaş çalışıyor. Bu da geldim bir tane patlıyor zaten. Bu da az çalışıyordur, o kadar çalışmıyordur diyordum. Bu da iyi çalışıyormuş. En azından bayağı çalıştık. Her şeyi yaptık. Ender'e girişimizi de yaptık. Bunları da yapalım. Şuraya bayağı pot yapmamız lazım. Wooden hopper var mesela. Kaç hopper var burada? Bunları takayım. İki tane de hopper varmış. Onları da takarız şimdi.
Pek kırılmadı. İyi, şunu da kır. Şöyle odundan koyacağım bu pır. Hemen şu iki tane daha attık. Şöyle şöyle yaptım. <clears throat> Kum olmuştur. Dustlarımızı. Sen de ol. Tam bir tane şey kaldı. Kil aldım. 3 tane yaptım. Bir tane de böyle. Şimdi benim bunların üstüne diğer ağaçlardan da koysam güzel olur. Ladin severim. Toprak da lazımmış. Acaba iyi toprakta daha mı iyi büyüyor? Şöyle bir toprak vardı bizde ama. Aa, oldu. Toprağa verdim mi? Toprağa vermedi. Vermiş. Slimy 4 demiş. Bakayım. Blue Slimy 4. Slime Ball'dan yapılıyormuş. Evet. Ne yapıyoruz peki biz bunda? Bilmiyorum. Bunda ne yapıyoruz ama işe yarıyordur diye düşünüyorum. Evet. Farklı bir tür ağaçtı göremedim. Şunu da ben koyalım. Koydum. Şöyle bir tane ladin istiyordum. Tamam. Hızlandırabildiğimiz kadar bu sistemi hızlandırmak lazım.
Evet, burada da videonun sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.